Arkadaşlar ben bir video çekiyordum. Şimdi Minecraft ev diye. Yanlışlıkla kaydı bitirmişim. Yani videoyu bitirmiştim. Şimdi onu yüklüyorum YouTube'a. Bu onun devamı. Ev yapıyorduk. Şimdi evin son yerlerine gelmek üzereyiz. 5. Burayı yapmayacağım ya. 2 kat yeter. Evin süslemesini yapmayacağım. Kendiniz yaparsınız. Böyle bir ev oldu. Bakın mesela bu şekilde. Merdiveni de yaptık. Ben şuraya kapı takacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Evin süslemesini de artık doğal. Burada merdiven var. Başka bir yerde açalım kapıyı. Buraya kapıyı koyalım. Devamını da siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Evet, bu kadar olsun. Bunun ilk yapımının devamını çektim. Bu devamı yanlışlıkla kaydı bitirmişim. Bunun ilkini çekiyordum ben aslında. Ama yanlışlıkla kaydı durdurmuşum. O yüzden iki bölümlü olmak zorunda kaldı. Şu an ilk çektiğimde zaten yayınlanmak üzere. Birazdan yayında olur. Bu da olacaktır mutlaka. Şimdi uyuyayım, sabah evin etrafını göstereyim hep. Bakın. Evin etrafı bu şekilde. Diğer süslemelerini siz yaparsanız kendi tercihiniz kalmış. Bunun ilk bölümü var. Yanlışlıkla kaydı bitirdim. Bu da ikinci bölüm. Aslında ilk bölümde bunu bitirecektim ama yanlışlıkla kaydı bitirme tuşuna basmışım. Bu ikinci bölümü. Birinci de birazdan yayında olur. Bu kadarcık olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.